Üç sanatçı, değerli sanatçı arkadaşımla katıldık bu sergiye. Ee, karma bir sergi e, adı üzerinde, ismini de buradan oluşturuyor. Hem e, içeriğindeki çeşitlilik açısından e, hem de e, karma felsefesini ele alarak e, bunu değerlendirdik. E, serginin içeriğinde heykeller var, e, resimler var ve N F T'lerden oluşuyor. Cengiz Yatağan'ın e, soyut eserleri, e, puzzle'ları, puzzle heykelleri, e, değişik tekniklerde kullanılmış, e, ışığı da kullandığı e, tabloları, e, Nilay Özenbay'ın da e, kedi figürlü heykelleri, e, Esra Meral'in pop art tarzdaki çok renkli eserleri bulunuyor. Ben de e, doğanın dengesini ele alan eserlerle yer alıyorum. N F T'ler e, günümüz dünyasında globalleşmeyle beraber hızlı erişimi sağlayan e, ve bunu sanatsal anlamda da erişebilirliğine ulaştığımız bir araç olarak görüyoruz. E, bu şekilde ele aldık ve geniş kitlelere ulaşması için eserlerimizi N F T'lere çevirdik. Aslında burayı açma amacım Anadolu yakasında sanat üzerine faaliyet yapan yerlerin zayıf olmasıydı. Ee, İnşallah bu konuda e, benim de sanata bir e, katkım olmuştur. E, bundan sonra da isterim ki e, Anadolu yakası bu anlamda daha çok renklensin, zenginlik kazansın. Karma sergisi buranın, bu mekanın üçüncü sergisi. E, bu sergimiz izleyiciler tarafından çok beğenildi. yirmi beş Mart'ta e, izleyiciyle buluştu. yirmi üç Nisan'a kadar da devam edecek.